Çocuklar, şimdi size katı tuzun elektrik akımını iletip iletmediğini göstermek istiyorum. Tabii bunun için şu ıslak olanları değiştirelim. Şey yapma. Kapat kapat. Arkadaşlar başlıyor muyuz?
Hı hı.
Kapat, bir daha başla. Arkadaşlar, biraz önceki deneyimizde tuzlu suyun iletken olduğunu gördük. Şimdi acaba katı halde tuz elektriği iletir mi? Sizce?
Hayır.
İletmez. Deneyelim. Bakalım. Şu an devremiz çalışıyor. Kaldıralım ve katı tuzun içine atalım ama uçlarını değirmeden atalım. Evet. Bakın. Katı tuz elektriği iletmedi. Voltajını arttıralım. İletmedi. Maalesef. Daha da arttıralım. Hayır, iletmedi. O zaman katı halde tuz elektriği iletmez ama tuzlu su çözeltisi, yani sulandırılmış hali elektriği iletir diyebiliriz.